Technowl nokta com'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Nasıl yapılır serimizde bugün Reddit hesabımızı kalıcı olarak nasıl silebiliriz bunu öğreneceğiz. Reddit dünya genelinde milyonlarca kullanıcıya sahip olan sosyal platformlardan birisidir. Ayrıca sosyal haber tartışma sitesi olarak da bilinmektedir. Reddit'te kayıtlı kullanıcılar bağlantı, metin, fotoğraf ve video içerikli gönderiler paylaşabilir. Diğer kullanıcılar da bu gönderileri oylayarak gönderinin sayfada üste çıkmasını veya alta inmesini sağlayabilir. Reddit hesabınızı sildiğinizde hesabınız platformdan kalıcı olarak kalkar. Diğer sosyal medya siteleri gibi geçici olarak devre dışı bırakma seçeneği Reddit'te mevcut değildir. Lafı fazla uzatmadan silme işlemine geçelim. İşlemimize bilgisayar üzerinden devam edeceğiz. Mobil uygulamada hesap silme özelliği bulunmuyor. Bu nedenle mobilde nasıl yapılır göstermeyeceğim. Çünkü mobilde de tıpkı bilgisayardaki gibi tarayıcı üzerinden Reddit'e girmeniz gerekiyor. Evet, devam edelim. Reddit'e girmemiz gerekiyor. Ben Reddit hesabımı açtım. Reddit hesabımıza girdikten sonra sağ üstte bulunan profile tıklıyorsunuz. Profil avatarınıza ya da kullanıcı adınızı gördüğünüz bu kısma tıklıyorsunuz. Daha sonra User Settings bölümüne giriyorsunuz. User Settings bölümüne girdikten sonra aşağı doğru iniyoruz. En altta Deactive Account seçeneği mevcut. Buna tıklıyoruz. Açılan ekranda gerçekten hesabı silmek isteyen kişinin biz olduğundan emin olmak için kullanıcı adı ve şifremizi yeniden girmemiz isteniyor. Bilgileri doldurduktan sonra devre dışı bırakılan hesapların geri döndürülemeyeceğini anlıyorum kutucuğunu işaretleyip devre dışı bırak butonuna tıklıyoruz. Ben şimdi bilgilerimi dolduracağım. Daha sonra devam edeceğiz. Evet, bilgilerimi doldurdum. Tekrar deactive butonuna tıklıyorum. Karşımıza çıkan pencerede tekrar devre dışı bırak seçeneğini tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi hesabımız kapandı ve bizi login ekranına attı. Tüm işlemleri sağladıktan sonra artık Reddit hesabımız kalıcı olarak platformdan kaldırılmış olacak ve aynı bilgilerle hesabınıza tekrar ulaşamayacaksınız. Yeni bir üyelik açarak tekrar platforma katılabilirsiniz. Nasıl yapılır köşemizin sonuna gelmiş olduk. Merak ettiğiniz nasıl yapılır içeriklerini yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Ekip olarak elimizden geldikçe istediğiniz içerikleri sizin için hazırlamaya çalışacağız. Eğer ki sorununa çözüm alabildiysek videoyu beğenip ve halen daha kanalımıza abone değilsen abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsin.